Ozan, yine hem sunumu hem de süreyi iyi kullanım için teşekkür ederim. 5 dakikada erken bıraktınız. Bir özel teşekkür hak ediyor. Şimdi son konuşmacı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri Sayın Selin Sayek Böke. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce olmaktan büyük bir heyecan duyuyorum. Esasında Türkiye'nin içinde bulunduğu ağır koşullara dair karanlığı ve onun içinde barınıyor olan umudu benden önce çok kıymetli panelistlerimiz zaten paylaştılar. Pek çok şeyi tekrar edeceğim. Onun için onlara da gönülden teşekkür ediyorum. Bir masanın etrafında buluşmuş olmaktan da büyük bir heyecan duyuyorum. Bu heyecanımın altında iki şey yatıyor. Birincisi, her şeyi yakıp yıkan, bir yarın yokmuşçasına bugünü yok ediyor olan bir siyasi anlayışın karşısında geçmişe sahip çıkarak onu geleceğe taşıma iradesini göstermiş olan Emek ve Demokrasi Platformu'na ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Bugün içinde bulunduğumuz bu ağır buhran halinde başka bir şeyin mümkün olduğuna dair iradeyi büyütecek olan bugünden yarını var etmek esasında. Dolayısıyla nasıl ki biz sürdürülebilirliği gözeten, bir yarın yokmuşçasına bugün hepimizi birbirinden ayrıştıran, ötekileştiren, düşmanlaştıran, kutuplaştıran anlayışın karşısına barış diyen bir iradeyi koyacaksak, onu yarını beklemeden bugün yapmak ve sürdürülebilirliğin toplumsal barışla birlikte bizi bir arada tutuyor olan kurumlar ve gelenekler olduğu gerçeğinden hareketle bugünden o geçmişi, o mirası yarına taşıma iradesini gösteren herkese gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. İkincisi, bu tarif ettiğimiz ağır buhranı yaratıyor olan şeylerin başında birbirimizi dinlemekten alıkoymayı kafaya koymuş bir iktidar anlayışını. Yine toplumu kimlikleri üzerinden ayrıştıran, ötekileştiren, birbiriyle aynı masanın etrafına oturmamak üzere kutuplaştıran bir siyasi anlayışın karşısında biz ortak aklı üretmekte kararlıyız diyen, biz bir arada durmakta ısrarcıyız diyen, biz o toplumsal barışı yarını beklemeden bugünden var edeceğiz diyen böylesi katılımcı organizasyonları da yapıyor olan herkese de gönülden teşekkür ediyorum. Bu iki teşekkür esasında yarını birlikte kurma iradesini bugünden gösteriyor olduğumuz için duyduğum heyecana dair bir teşekkür. Çünkü o kadar ağır bir kriz ve buhran halindeyiz ki yarını bekleyemeyecek kadar bir aciliyet duygusu var.
Ama elbette bugün içinde bulunduğumuz ağır koşulların gerçekliğinden hiç kopmamamız gerekiyor. Çünkü ancak içinde yaşıyor olduğumuz koşulların ne olduğuna dair gerçekçi bir tahlil yaparsak yarına dair umudun etrafında örgütlülüğü büyütebilir, mücadeleyi bugünden bir siyasi iradeye dönüştürebiliriz. Onun için ben de ister istemez konuşmamın ilk kısmını Türkiye'nin içinde bulunduğu ağır koşulları tarif ederek kullanmak istiyorum. Ama bu tarifi yaparken benden önceki iki panelistin vurguladığı gibi bir karamsarlığı doğurması için değil, tam tersine bilerek, isteyerek siyasi tercihlerle şekillenmiş bir düzeni tespit etmek, dolayısıyla da farklı siyasi tercihlerle başka bir düzenin olabileceğine dair umudu ve o umudu var edecek siyasi iradeyi büyütmek için tanımlayacağım. Yani bir karanlığı tarif edeceğim ama onun içerisindeki umudun varlığını da o tarif ve o tespitle yapıyor olacağım. Bugün gerçekten çok ağır bir ekonomik buhran yaşıyoruz. Kriz değil de buhran diyor olmamın bir sebebi var. Çünkü tam 7 senedir Cumhuriyet tarihinde hiç olmamış bir şekilde 7 senedir üst üste Türkiye'de ortalama milli gelir istikrarlı bir biçimde düşüyor. Gelip geçici, anlık, fiyatlardaki hızlı değişimlerle tanımlanan krizlerin aksine çok uzun soluklu, çok yapısal, düzenden kaynaklı olduğu bu istikrarlı fakirleşmede, yoksullaşmada, güvencesizleşmede yatıyor olan bir büyük buhranın içerisindeyiz. 7 yıldır sürekli bir şekilde gelirimizin düşüyor olması, yaşıyor olduğumuz şeyin konjonktürel olmadığını, Türkiye'ye dışarıdan oynanan bir oyun olmadığını, Türkiye'de bu iktidarın bilerek isteyerek kurmuş olduğu düzenden kaynaklı olduğunu çok net ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla geleceğe dönük kuracağımız irade ve o iradeyi büyütecek olan ekonomik ve siyasi reçetenin her şeyden önce bu tespitin üzerine kurulması gerekiyor. Biz gelip geçici bir krizin içerisinde değiliz. Biz iktidarın siyasi tercihleriyle kurulmuş olan düzenin yapısından kaynaklı bir derin krizin, dolayısıyla da bir buhranın içerisindeyiz. O zaman büyüteceğimiz siyasi iradenin mutlaka düzeni değiştirme iddiası olması gerektiği, sadece iktidarı değiştirme iddiasıyla değil, iktidarı değiştirdikten sonra yeni bir düzeni kurma iddiasını bugünden büyütüyor olmamız gerektiği aşikar.
O zaman temel sorumuz düzenin hangi parçalarının bu buhrana yol açtığını tespit etmek ve yeni düzende neyin değişeceğini de anlatmayı gerektiriyor. Onun için izin verirseniz ben bugün yaşıyor olduğumuz krizin, buhranın, derin buhranın nasıl yaşandığını hem veriler üzerinden ortaya koyan bir tablo çizmek istiyorum. Hem de her birinde düzenin belli bir özelliğinin o buhran boyutuna nasıl katkı verdiğini söylemek istiyorum. Bunu yaparken sanki her bir parçası birbirinden ayrıymış gibi bir izlenim çıkmasını da hiç istemem. Yaşıyor olduğumuz buhran ve Türkiye'de yaşıyor olduğumuz çok boyutlu bu krizin kaynağı düzenin bütünü. Dolayısıyla bütünü değiştirme iddiasını da büyütmemiz gerektiği açık. Şimdi 7 yıldır yaşanıyor olan bu derin gelir kaybıyla birlikte büyük bir gelir adaletsizliğinde derinleşmeyi de aynı zamanda yaşıyoruz. Hem yoksullaşıyoruz hem de sosyoekonomik eşitsizliklerin ve adaletsizliklerin günden güne arttığı, derinleştiği bir ağır tabloyu da yaşıyoruz. Bunun içerisinde üretimden uzaklaştırılmış olan bir ekonomi, güvencesizleştirilmiş olan emekçi ve aynı zamanda vergiyle, dolaylı vergiyle bütçenin bütün yükünü de emekçinin omzuna bırakmış olan bir düzen anlayışı yatıyor. Yani yoksullaşmayla birlikte derinleşen bu sosyoekonomik eşitsizliği iktidarın üretim yerine rantı koymuş olması, iktidarın güvencesizlikle emekçiyi sömürmeyi tercih etmiş olması ve iktidarın bütçeye kamu kaynağı oluştururken kimden vergi toplayacağına dair tercihlerinde daha çok kazananın daha çok vergi ödediği değil, dolaylı vergilerle emekçinin ödediği, gelir vergisinde de yükün emekçinin omzuna bırakıldığı bir adaletsiz vergi politikası tercihi nedeniyle bu sonuçlar yaşanıyor. Dolayısıyla yeni düzen içerisinde tanımlayacağımız her tür politika aracının ranttan yana değil üretimden yana, güvencesizlikten yana değil güvenceli bir çalışmadan yana, dolaylı vergilerden yana değil daha çok kazananın daha çok ödediği vergi adaletinin gözetildiği bir vergi düzeninden yana olması gerektiği açık. Sadece bu tahlil içerisinden bile yeni dönemde iktidar değiştiğinde uygulanması gereken ekonomi politikasına dair pek çok şeyi söylemiş oluyoruz.
Bir veri daha. Türkiye'de nüfus artıyor olmasına rağmen 2018 Temmuz'dan bugüne kadar istihdamda azalış var. 2018 Temmuz tarihi rastgele bir tarih değil. Fiilen 2014'te başlamış olan başkanlık rejiminin resmen işleme geçtiği tarih Temmuz 2018. Ve Temmuz 2018'den bugüne kadar çalışabilir nüfusumuz 3 milyon kişi artmış olmasına rağmen istihdam 28 milyon 956 binden 28 milyon 706 bine düştü. Bu tarihin tesadüf olmadığı, neyin değişmesi gerektiğini bize söylüyor. Tek adam rejiminin keyfi uygulamaları, kurallı bir sistemden uzaklaşmış olması, kurumların yerine şahısların geçmiş olması ve hesap verilebilirliğin ortadan kaldırılarak kamunun, halkın olan kaynakların hesap sorulamayacağına dair bir anlayışla ranttan yana kullanılıyor olmasının sonucu derin bir istihdam kaybı olmuştur. Dolayısıyla değişmesi gereken açıktır. Tek adam rejiminin sonlandırılması ve bunun yerine halkın ödediği vergilerin nereye harcandığına dair hesap sorabileceği bir demokrasinin kurulması gerekiyor. Ve halkın hesap sorabileceğini bildiği, kendisini temsille yetkilendirmiş olduğu vekillerine bütçede halkın ihtiyaçlarını gidermek için neyi istediğine dair yetki vereceği bir meclisin varlığının yeniden kurulması gerekiyor. Çünkü hesap sorulamayacağını bildiği için bu iktidar, halkın olan kaynakları halkın ihtiyaçlarına dönük kullanmayacak bir pervasızlığı 2018 Temmuz'dan beri hızlandırarak yapıyor. Daha önce de yapıyordu ama 20 yıllık iktidarı içerisinde adım adım hukuk devletini ortadan kaldırarak, güçlü bir parlamenter demokrasinin zeminini ortadan kaldırarak, vatandaşın bütçesinin vatandaşı temsil etmek üzere sorumluluk üstlenmiş olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değil, sarayda yapılmasına karar verdi. Sarayda yapılan bütçeler meclise geldiğinde, mecliste milleti temsil etmekle yükümlü olanlar eğer saraydan gelen bütçeyi kabul ederlerse sarayın bütçesi diye devam etti. Eğer saraydan gelen bütçe mecliste reddedilirse bütçe saraya geri gitti. Saray yeniden değerleme oranında bir önceki senenin saray bütçesiyle yoluna devam etti.
Dolayısıyla değişmesi gerekenin ne olduğu 2018 Temmuz tarihinden bugüne kadar bırakın işsizliği azaltmayı, istihdamı yok ediyor olan bu anlayışın değişmesi gerektiğini gösteriyor. İstihdamı yok ediyor olan anlayışın tanımı da kamunun kaynaklarını halkın ihtiyaçları doğrultusunda kullanmıyor olan, ranttan ve yandaştan yana kamu kaynağı kullanabilmek için hesap verilebilirliği ortadan tercihen kaldırmış olan bu anlayışı değiştirmemiz gerekiyor. Bir veri daha, yine TÜİK'in makyajlanmış olduğunu artık çok iyi bildiğimiz, sinyallerle açıkladığı resmi verilerine göre dahi enflasyon %20'lere yaklaşmış vaziyette. Oysa ki hepimiz biliyoruz, içinde yaşıyoruz zaten. İçinde yaşıyoruz, halkla temas halindeyiz. Bunun en az iki katı bir enflasyonun bugün halk nezdinde yaşanıyor olduğunu biliyoruz.